Şimdi Ankara Kalesi'ne gideceğiz. Arkadaşımız Fevzi Özgür Altın, yanında değerli konuğu Ankara Büyükşehir Belediyesi MHP Grup Başkan Vekili Murat Ilıkan var. Fevzi, sözü hemen sana ve konuğuna bırakalım.
Ayşenur İdris, aslında sizin de söylediğiniz gibi Ankara'nın önemli sembol noktalarından birindeyiz. Tarihi Ankara Kalesi'nin önündeyiz. Yalnız Ankara Kalesi son günlerde zor günler geçiriyor. Özellikle kalenin surlarında büyük çatlaklar var. İşte bu konuyu önemli bir konuğumuzla konuşacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Murat Ilıkan yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Efendim, son günlerde özellikle yaklaşık 1,5-2 aydır Ankara Kalesi'nde önemli bir hasar meydana geldi. Siz de görüyorsunuz, bir çatlaklar var. Bu çatlaklar neden oluştu, ne yapılması gerekiyor? Siz de özellikle Büyükşehir Belediyesi meclis toplantılarında bunu gündeme getirdiniz. Bununla ilgili bir çalışma olacak mı? Kısaca sizden bilgi alalım.
Tabii şöyle, Ankara Kalesi Ankara'nın incisi. Biz Türkler 1071 yılında Anadolu'ya giriyoruz. 1073 yılından itibaren bu çevrede yapılaşmaya, yaşamaya başlıyoruz. Burası tarihe tanıklık etmiş bir kale. Öyle ki Bizans, Galat, Romalılar, Selçuklular, Ahiler, Osmanlılar derken bütün kültürlerin izini taşıyan bir açık hava müzesi aslında burası. Haliyle bu müzenin bugüne kadar da birçok defa tahrip olmuştur ama her seferinde yapılarak, tadil edilerek, tamir edilerek bugüne kadar yaşamıştır. Bakın arkada gördüğünüz saat kulesini Abdülhamit Han yaptırmış burada 1885 yılında. Hani herkes bir dokunup bir iz, bir eser bırakmış bu kalede. Şimdi sadece bugünün sorunu değil, birkaç yıldır bu kaledeki bu çatlak gitgide büyümeye devam ediyor. Daha önce de gündeme taşıdık. Büyükşehir Belediyesi'nde gündeme getirdik. Büyükşehir burayla ilgili sürekli bir yetki karmaşasından bahsederek aslında ipe un sermekte. Arkadaşlar, kale Ankara'nın malı, kale Türkiye'nin malı, kale Anadolu'nun malı, kale bu milletin bir değeri, bu milletin bir kültür hazinesi. Elbette ki bu kültür hazinesinin sahibi devletimizdir. Bu hazinenin başında devletimiz bulunmakta. Bununla ilgili Kültür Bakanlığı'nın yetkisi vardır. Ama bir şehrin lokomotif değeri Ankara Büyükşehir Belediyesi'dir. Belediye burada aktif rol alıp istediği zaman belediye, Kültür Bakanlığı'ndan, kültür varlıklarından yetkileri talep edip burada çalışmalar yapmakta. Bakın kale içinde restorasyon yapıyor. Nasıl yapıyor? Kültür Bakanlığı'ndan yetki istiyor, yapıyor. Kalenin üzerinde parmaklıklar dikti, korkuluklar. Nasıl yaptı? Yetki istedi, yaptı. Aşağıda Roma tiyatrosu ile ilgili yetki istedi, yaptı. İsteyince yapılabiliyor. Çünkü yetkiden ziyade etki burada önemli olan. Fakat Kültür Bakanlığı'ndan, kültür varlıkları korumasından yetki nasıl istenir? Hadi bana bu kaleyi ver de ben yapayım denmez. Diğerlerinde yaptığı gibi projeyi sunarsınız. Çünkü burası diyorum ya, devletin bir hazinesidir. Bu hazine üzerinde bir tasarrufta bulunmak için burayı tahsisini istemezsiniz. Benim Burada bu çatlağı gidermek için böyle bir projem var diye bir sunarsınız. İşte o sizin yetki talebinizdir. O sunumunuzda Kültür Varlıkları Kurulu onaylar veya tadil ister sizden. Bunu böyle düzelt, buranın konservasyonuna, restorasyonuna daha uygundur der. Şimdi Büyükşehir Belediyesi burayla ilgili şu ana kadar bir proje sunup bir yetki istememiş. Biz yetki istedik diyor. İstememiş. Proje sunmamış. Buranın tadilatı ile ilgili bir rölova çalışması yapmamış. Bu çalışmayı yapmadan sadece Kültür Bakanlığı yetkisi deyip bu işi üzerinden havale etmek bu şehri, bu kaleyi, bu surları kaderine terk etmektir. Bu surla burasının adı Hisarkapı diye geçer. Hisarkapı ki aslında tarihe nam salmış buranın ticaret kapısıdır. Eskiden burası at pazarı mevki diye geçer. Ankara'nın bütün ticaret kapısı buradan geçermiş. Ya buranın öyle bir sembol tarafı da var. Burayı yaşatmak hepimizin öncelikli görevi olmalı. Hem bu tarihi misyon açısından hem de bu şehrin en önemli kültürel ve turizm varlığı Ankara Kalesi zaten. Hani Ankara'da bakın Anıtkabir'den Hacı Bayram gibi kaledir en çok turist çeken, en çok ziyaretçi alan. Ama en çok ziyaretçi alan yerim yanımızı böyle sağlıksız bir şekilde, hayati tehlikeye bile sebebiyet verecek bir şekilde, tarihin yok olmasına göz yumacak şekilde kaderine terk etmek hiçbir zaman doğru bir davranış değildir. Burada da biz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden yetki karmaşası değil, etki bekliyoruz. Etki, milyarlarca lira bütçenin etkisini sadece şu surda, şu çatlakta bekliyoruz. Yani. Başka bir şey değil.
Sayın Ilıkan, biz de geçtiğimiz aylarda aslında siz bu sorunu dile getirdikten sonra burada röportajlar yapmıştık, haber yapmıştık. Orada da özellikle hem turistlere hem de çevredeki esnafa sorduk ve onlar şunu söyledi. Bu duvarın böyle olmasından dolayı turist de endişeli. Özellikle bir anda buranın yıkılması herhangi bir soruna ve insanların zarar görmesine neden olabilir endişeleri vardı. Size bununla ilgili bir şikayet geliyor mu? Büyükşehir Belediyesi'ne, vatandaşlar Ankara Kalesi'ne bu görüntü yakışmıyor gibi bir talepleri, bir mesajları oluyor mu?
Tabii çok fazlasıyla oluyor. Bir de biz hep buradayız. Olabildiğince burada zaman geçiriyoruz. Buradaki hanları ziyaret ediyoruz, esnaflarla sohbet ediyoruz. Ankara'ya gelen misafirlerimizi gezdirebileceğimiz diyorum ya, bir kültürel mirasımız, burayı yaşayarak yaşatabiliriz ancak deneyimleyerek görebiliriz, gösterebiliriz. Biz de buradayız. Her zaman burada şahitlik ediyoruz. Aşama aşama buradaki çatlakların büyümesine de tanıklık ediyoruz. Ama buradaki tek sorun zaten buradaki çatlak değil. Bizim için tarihin yaşaması açısından öncelikli bir misyon burası. Ama Ankara Kalesi'nin problemleri bunlarla sınırlı değil. Bakın Ankara Kalesi'nde biz bu saatte geldik değil mi? Akşam 7'den sonra kaç kişi gelebiliyor bakalım. Ankara Kalesi'nde bir güvenlik problemi var. Şimdi geçen gün Büyükşehir Belediye Başkanı burada esnafla bir kahvaltı yapıyor. Burası diyor Ankara'nın mücevheri diyor. Bakın mücevherin güvenlik problemi var. Ne yapıyorsunuz siz bununla ilgili? Bu güvenlik problemiyle ilgili. Aydınlatma problemi var. Burada aydınlatma yok. Saat 6'dan 7'den sonra kapkaranlık, zifiri karanlık. Bakın burada o işhanlarının otopark problemi var. İşhanlarını gezdiğiniz zaman görüyorsunuz esnaftan talepler geliyor, şikayetler geliyor size. Diyor ki Burada otoparka biz aracımızı çeksek müşteri çekemiyor. Müşteri çekse biz burada duramıyoruz diyorlar. Şimdi burada bir ticari döngünün de olması lazım buranın yaşaması için. Burada birçok antikacılar var, eski eşya satanlar var, yeni ürünleri sergileyenler var. Ankara'nın en önemli magnetleri var burada sergilenen. Buradan insanlar alıp biz bir yurt dışında bir yere gittiğimizde buzdolabında asmaya magnet getiriyoruz değil mi? Ankara Kalesi'nden de insanlar bu alışverişleri yapıp bir şekilde götürmeli, yerine ulaştırmalı. Şimdi Ankara'da bu sürdürülebilirliğin olması için de buranın öncelikle güvenliğinin, aydınlatmasının, otopark probleminin çözülmesi lazım. Bakın bunlar niye sayıyorum biliyor musun? Bunlarla ilgili Kültür Bakanlığı'nın yetkisi yok. Hani burayla ilgili, çatlakla ilgili kendinize bahaneler üretebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki işte yetki, yetki karmaşası, ama yapılacak diğer işler için, buradaki öncelikli vazifeleriniz için yetki probleminiz yok. Tüm yetki sizde. Şimdi Ankara Kalesi'nin en önemli problemlerinden birisi ulaşımdır. Bakın buraya gelirken arabadan başka ulaşma şansınız yok. Şimdi ulaşımda başka yetkili yok ki. Tek yetkili, tek etkili Büyükşehir Belediyesi'dir. Onunla ilgili neyi bekliyorsunuz? Hadi bununla ilgili yetki alamadım diyorsunuz. İstemediniz ama onunla ilgili neyi bekliyorsunuz? Buraya en yakın mesafede bir ulaşım aracı, toplu ulaşım aracıyla 500 metre aşağıda bir yere gelebiliyorsunuz. Bir de bu yokuşu düşünün. Hangi engelli çıkabilir? Hangi çocuklu aile çıkabilir? Hangi dezavantajlı gelebilir? Hangi sağlıksız kişi buraya gelebilir? Zemin buna uygun mu? İşte bunlar yapma, yani siz bunlarla ilgili hangisini yaptınız ki burayla ilgili yetkiden dolayı açarsınız? İşte burada daha samimi olmak lazım. Bu şehre daha sahip çıkmak lazım. Sadece sosyal medya üzerinden cümleler kurarak seçim öncesi ve seçim sonrası vaatler vererek olmaz. Bu şehre gerçekten sahip çıkıyorsanız aha işte buyurun. Bu şehrin merkezinden başlayın. Buraya dokunun. Burada hissettirin. Bir Büyükşehir Belediyesi var bu memleketin, değil mi? Vatandaşın vergileriyle yaşayan, hani her seferinde Büyükşehir Belediye Başkanı zikrediyor ya ben bu memleketin memuruyum diye. Memurluğunuzu yapın. Memur nedir? Devletin personelidir değil mi? Değil. Devlet adına burada iş yapın. Devletin bu hazinesini kurtarın. Devletin bu yaşayan hazinesini yaşatın. Otopark problemini çözün, güvenlik problemini çözün, aydınlatma problemini çözün, ulaşım problemini çözün. Ulaşım. İnsanlar buraya gelebilsin. Gelebilsin ki burayı yaşasın. Yaşasın ki bunu görebilsin. Bunu görebilsin ki burası tadil ve tamir edebilsin. Nihayetinde bu şehir nedir? Hepimizin geçmişten aldığımız bir miras ama geleceğe de devredeceğimiz bir emanettir. Bu emaneti nasıl aldıysak öyle devredebilelim yarınki miraslara. Ne diyorum? 1000 yılı aşmış, kaç medeniyet görmüş bir açık hava müzesindeyiz şu anda aslında. Bırakalım bizden sonraki nesiller de bizlerin bıraktığı sağlıklı eserlerle bu şehri yaşasın ve yaşatsınlar diyorum ben.
Efendim sizin bir de bir öneriniz var. Kale gibi önemli bir noktada mesela Büyükşehir Belediyesi'nin neden konserler, etkinlikler düzenlemediği, geçmiş yıllarda özellikle bir kültür yolu alışveriş festivali gibi etkinlikler de düzenlendi ama yaklaşık bir uzun bir dönemdir buralarda bu tür etkinlikler yapılmıyor. Bunu da gündeme getiriyorsunuz. Bununla ilgili sizin bir öneriniz var mı? Projeleriniz var mı? Bunu Büyükşehir Meclisi'ne sunduğunuz zaman ne gibi geri dönüşler alıyorsunuz?
Tabii.
Sadece kale değil tabii. Ankara'nın yaşayan birçok eski sokakları vardır. İşte avizecilerin yaşadığı Güvercin Sokak var. 100 yıllık hal var burada. 100 yıllık esnafların yaşadığı ama kale diyorum ya bu işin merkezi haline gelmiştir. Şimdi kalede Büyükşehir Belediyesi'nin bir tane organizasyonu yok ya. Şimdi burada bir konser yaparsınız, bir alışveriş festivali yaparsınız. Esnafla birlikte, buradaki insanlarla birlikte o günlerde kampanyalar düzenlenir. İnsanlar bir sokaklara çıkar. Öncelikle buradan farkındalığı olur. Ankara'da yaşayıp da buraya gelmeyen o kadar çok insan var ki. Buradaki bu esnafı bilmeyen, buradaki insanları bilmeyen o kadar insan var ki. Bunda bir farkındalıkla buraya çekersiniz. Yani o konserleri yapıyorsunuz, davet ediyorsunuz, insanlar on binlerce kişi geliyor, milyarlarca, milyonlarca bütçeler harcıyorsunuz. Ama o bütçeler harcarken onlar sadece sanatçıyı dinleyip gitmesinler. Bir de farkına varsınlar. Burada böyle bir varlık var, burada böyle bir yaşayan bir müze var ve burada bu esnaflar var yaşaması gereken. Yaşaması gereken bir şehir var. Ancak şehirde interaktif bir şekilde bu operasyonları yaparsanız burası yaşar. Yoksa kendi halindeki buradaki insanlar el değiştirip duracaklar. Nereye kadar gidecek? Bu şehre sahip çıkmak böyle olur. Bu şehre sahip çıkacaksanız buraya gelip dokunacaksınız. Gelip gitmeyeceksiniz. Dokunacaksınız buraya. Hissettireceksiniz. Burada bir belediye var. Burada vatandaştan gelen vergiler harcayan, bütçeyi harcayan bir kamu var. Burada buraya sahip çıkan bir kurum var diye burayı hissettirmek zorundasınız yani.
Efendim, sizin konuşmanızdan şunu da anlıyorum. Aynı zamanda hem bakım hem çalışmaların dışında kısaca bir tanıtım da yapılmıyor. Peki tanıtım, özellikle ben çevremdeki insanlara da soruyorum. Ankara denilince işte milli mücadelenin meclis olarak bilinen sadece bir o yönü var. Bir de son yıllardaki işte özellikle Cumhuriyet'ten sonraki Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi gibi yerler var. Ama kale gibi özellikle Osmanlı döneminden, Selçuklu döneminden, Roma döneminden kalan eserler çok bilinmiyor. Bu aşamada Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yine sizin bir tavsiyeniz, tanıtım amaçlı bir hareketleri olabilir mi? Siz ne önerebilirsiniz?
Şöyle, daha önce bununla ilgili önerge de verdik. Esnafın da bu anlamda hem turizmcilerle, turizm rehberleriyle birlikte bir eğitim sürecinden geçip buradaki esnaf bile buradaki süreci, buradaki tarihi, buradaki misyonu yaşayarak bilmeli, gelene anlatabilmeli. Burada bir tane turizm bürosu var. Büyükşehir Belediyesi'nin mesai saatleri içerisinde ışığı bile karanlık bir kişi var ya da yok. Arkadaş yabancı dil, kaç tane yabancı dil biliyor? Kaç tane broşürü var? Kaç tane kataloğu var? Burayı anlatan kaç dilli kataloglar var? Hiçbirisi yok. Broşürler orada duruyor. Kimse orayı bilmiyor. Giderse görüyor. Şimdi onun daha aktif olması lazım. Burada kioskların olması lazım. Buradaki diyorum ya, buradaki yaşayan insanlarla bunu yürütmek lazım. Bununla ilgili Ankara'da aslında bir üst kurula dönüşmesi lazım. Ankara Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin, valiliğin, turizm komitelerinin, ticaret odalarının, esnaf odalarının hep birlikte aynı fuar alanı organizasyonu gibi bir turizm anlamında üst kuruluşa dönüştürüp bir akıl birliği yapıp o akıl birliğinin uygulamalarını da bir ortak bütçeden yönetebilecekleri bir alan oluşturmaları lazım. Ancak o zaman buralar gerekli şekilde hareketlenir. Yoksa sadece palyatif gelirsiniz, saksıyı düzeltirsiniz, yolda tamirat yaparsınız, gidersiniz. Ne zamana kadar? Bir sonraki şikayet gelene kadar. Öyle olmaz. Burayı aldığınızda, ele aldığınızda burayı abad edip çıkmanız lazım. Burayı bir proje olarak göstermeniz lazım. Hiç gerek yok.
Uçmaya, açmaya, yalandan vaatlerde bulunmaya alın elinizde yaşatmanız gereken bir, değil mi, bir şehir var, bir tarih var. Bu görselliği de yaşatmak lazım, bu sosyalliği de yaşatmak lazım. Bunun için de diyorum ortak akıllı sözel değil, görsel değil, ortak akıllı burada işletmek lazım. Buradaki insanlarla beraber gerçekten talep neyse onlarla beraber bu çözümleri üretmek lazım. Başka türlü bu işin içerisinden çıkamayız yani.
Efendim o zaman son kez artık yine en baştaki konumuza dönelim. Sizin yine Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantılarında önerileriniz oluyor. Kalenin bakıma alınması için Kültür Bakanlığı'yla iletişime geçilmesi için siz buradan yine son kez hem Büyükşehir Belediyesi'ne hem de Ankaralılara, Ankaralı vatandaşlarımıza buradan seslenerek bu görüntünün değişmesi için ne yapılabilir kısaca anlatabilir misiniz?
Bir an evvel burayla ilgili konservasyon ve restorasyon çalışmasını Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin projelendirip bir an evvel Kültür Varlıkları Kurumu'na sunması lazım. Bu projemiz burası için yeterli midir? Gerekli olan tadilatı yapabilir mi anlamında bir an evvel Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni göreve davet ediyorum. Buranın restorasyonu için projesini hazırlasın, kültür varlıklarına sunsun. Ondan sonra desin ki yetki istedik ama bir an evvel bunu yapması lazım. Yoksa gördüğünüz gibi günden güne, yıldan yıla, haftadan haftaya buradaki çatlak daha da derinleşip büyümeye devam ediyor. Bu çatlağa vatandaş da seyirci kalmayacak. Büyükşehir Belediyesi'nin de seyirci kalmaması lazım.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum ben de ilginize. Sağ olun.
Evet.